Hop, neredeyiz? Kaş Diving'deyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Kaç yıldır bu dalış okulu var?
Aa, yirmi sene.
Peki pandemi dönemi içerisinde ne gibi değişiklikler yapıldı?
Aa, mesela e, şey değişti. E, nasıl anlatayım? Mesela daha az geliyorlar.
Kapasitesi düştü.
Kapasite düştü. Bir de kapıda e, bakıyoruz, ateş bakıyoruz.
Ateş ölçüyorsunuz.
Maske tak, takmak gerekiyor. Bir de e, e, el dezenfeksiyon var her yerde. Kapıda, tuvalette. Bir de şu an tuvalet ayrı. Misafirler mesela mutfağa gitmiyorlar. Yasak yani. Sonra e, regülatörler şey paketli koyuyoruz. Sonra dalış bitince mesela e, e, daha fazla uğraşıyoruz yani. Temizlik yapıyoruz, alkol, dezenfeksiyon yapıyoruz.
Daha çok dezenfektedir falan. Günde kaç tane dalışa çıkıyorsunuz?
Aa, iki tane. Sabah gidiyoruz yani dört gibi geri geliyoruz yani normal.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Kaş Diving'e dalışa geliyoruz.